Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.
Suudi Arabistan'ın, Türkiye'den yüz adet KAAN beşinci nesil savaş uçağı sipariş etmek istemesi, dış basında büyük yankı uyandırmaya devam ediyor. Özellikle Suudi basınında ve küresel savunma medyasında yer alan haberlere göre, bu talep Suudi Arabistan'ın askeri modernizasyon planı ile Vizyon iki bin otuz hedefleri arasındaki doğrudan uyumu vurguluyor. Suudi Arabistan, savunma kapasitesini yerli imkanlarla geliştirmeyi ve dışa bağımlılığı azaltmayı hedefliyor. Riyad'ın, Amerika Birleşik Devletleri'nden F otuz beş savaş uçaklarını temin etme girişiminde başarısız kalması, KAAN gibi alternatif beşinci nesil bir savaş uçağına olan ilgiyi artırmış durumda. Kimi analizlere göre, Amerika'nın İsrail'in bölgedeki askeri üstünlüğünü koruma amacıyla F otuz beş ihracatını onaylamadığı, dolayısıyla Suudi Arabistan'ın Türkiye ile işbirliğini güçlendirme yoluna gittiği belirtiliyor. Türkiye'nin milli muharip uçak projesi KAAN, beşinci nesil özellikleriyle ön plana çıkıyor. Sadece savunma ihtiyaçlarını karşılamakla kalmayıp, aynı zamanda gelişmiş aviyonik sistemlerle donatılan KAAN, radar görünürlüğünü minimize eden tasarımı, yüksek manevra kabiliyeti ve yapay zeka destekli görev bilgisayarı gibi üstün niteliklere sahip. Türkiye'nin savunma sanayi ekosisteminin geldiği nokta düşünüldüğünde, KAAN'ın Suudi Arabistan tarafından tercih edilmesi, küresel çapta rekabet edebilen bir savaş uçağı olduğunun da altını çiziyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün'ün açıklamalarına göre, KAAN'ın ilk uçuşunu iki bin yirmi beş yılı sonunda gerçekleştirmesi planlanıyor. Bu kapsamda, ikinci prototipin üretim ve montaj faaliyetlerine hız verilmiş durumda.